Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars e, kutu açılımı videosunu çekiyorum arkadaşlar. E, istenmişti yorumlarda kutu açılımı diye. Ben de çekeyim dedim. Şöyle ismimizi yazalım. Okey, evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle bir kutu açılımı, oyun falan yok. Güzel olacağını düşündüm. Ben de çekeyim dedim. Önceki çekiyordum ama çok yirmi tane falan karakterim vardı. Zor çıkar diye sizi sıkmamak için sildim, baştan yükledim. Bakın her şey sıfırda. Şundan açalım bir tane. Evet, karakter çıkardık. Bu kim? Brock çıktı arkadaşlar. Başlar başlamaz Brock süper. Aha, reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Brock çıkardık. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, bir tane daha bunu açalım. Paramız birikene kadar. Hadi bir karakter daha ver ya. Evet, bir karakterimiz var. Brock adı. Adı <laughs> biliyorsunuz zaten. yüz yirmiden açalım bir tane. Evet, yüz kırk iki lira. Brock. Aha, bir tane daha çıktı. Kim bu? Evet, Rosa çıktı arkadaşlar. İşte böyle bir oyun beğenirseniz ismi Box Brawl Stars yazın. İlk baştan Big Malon yazanlardan tıklayın arkadaşlar. Ee, Big Malon yani şirketinin adı, yapanların adı. Onun için dedim. Diğerleri farklı çünkü yükledim. iki bin arkadaşlar, shop'a giriyoruz. Shop'u da ben baktım. Bakın yüz şeye elmasa bin tane Brawl Stars coins veriyor. yüz tane elmasa ya bin iki yüz liraya yüz tane elmas veriyor. Şöyle şurada yıldızlı şey var arkadaşlar, görüyorsunuz. Onlar da mesela bak beş yüz kaldı. Bel bedava gibi onlar çıkıyor kutulardan. Öyle çıkartıyorsunuz. Ya oğlum bu reklamlar da öldü. Evet, devam ediyoruz. Ee, yüz yirmiden devam edelim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Aha çıktı, şey çıktı. Neydi lan bunun ismi? He, Colt Colt. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Hmm, nasıl diyeyim? Anlamadım. Ee, beş altı dakika olacak. Zaten on tane karakter çıkartıp bitirebilirim. Kaç tane Brawl var? dört tanemiz var. altı tane daha çıkartırsak videoyu kapatacağım. Çok uzun sürmesin istiyorum. P U B G mobil videosuna sekiz like gelmiş arkadaşlar. Diğer videomuza da daha bakmadım. Herhalde beş altı like gelmiştir ona da.
Bunu bugün yayınlamayacağım. Yani nasıl diyeyim şimdi bunu, ya da bugün yayınlayabilirim. Yani izlediğiniz gün bugün oluyor zaten arkadaşlar. Evet, karakter çıksın hadi ya. Evet, El Primo mu? El Primo çıktı arkadaşlar. Evet, El Primo'yu çıkardık. Aa, seksen coins'imiz oldu hemen. Ha, beş çıktı ya. beşten bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ha, bari Gems verdi. <laughs> Şu parayı biriktirip şey açacağım. Mega box. Mega kutu lan. Ya ben bunu açmadım ki. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. La para mı gitti yoksa? Ha, bir şey gitmedi herhalde. Hiç bilmiyorum. Evet, bin beş yüze mega box, mega box aldım. Kaç çıktı? beş çıktı herhalde. Karakter yok. Çok zor çıkıyor arkadaşlar Mega'dan. Aha altı yazdı. Ya ama vallahi ayıptır ya, ikide bir reklam. Evet, bir tane daha çıkacak, altı yazdı arkadaşlar. Evet, kim çıkıyor? Oo, buldozer. Bul çıktı. Ama bul bunda çıkmıyor ki. Ben bunu beleşten çıkarmıştım. Paramız boşa gitti desene. Evet, biraz daha beleş açalım. Paramız biriksin. Kaç tane oldu? Bakalım, altı yazıyor. beş dakikaya da gelmişiz. Bayağı uzun sürdü lan. Evet, shop'a giriyoruz arkadaşlar. bin iki yüz verip yüz games alıyoruz. Sonra gidip bunu açıyoruz. İşte böyle böyle. Arkadaşlar. Bir şey çıkmadı yine. Oo, kırk üç verdi lan. İyi iyi, bir tane daha açabiliriz. Hadi altı yes, altı. Belki son karakterimiz olabilir. Kim? Şöyle gitar çalan. Poco. kırk coins daha verdi. Süper. Süper oldu kırk coins. yüz yirmiye açalım. Bunlardan coins de geliyor ya, onun için arkadaşlar. Yani elmas gelmedi bu sefer. Hadi açalım bir tane daha. Evet, on dört daha geldi. yetmiş oldu. Şöyle açalım yine yüz yirmi. yüz iki lira. O on bir games daha, süper. Evet, bir tane daha açalım. Hadi altı ya.
beş çıktı arkadaşlar. otuz üç games daha verdi. Ne yapayım ben abi ya? Şunu açak da paramız şey olsun. Evet. Ya üf. Evet, devam ediyoruz yine. Reklamlardan dolayı. İki tane şey açacağım arkadaşlar. Ee, ne onun adı? Box'tan açacağım. Hatta üç tane box açmayı planlıyorum. Aynen. yüz games'i aldık. Belki dört de olabilir. Bunları da açıp bitirelim videomuzu. Ona getiremedik. Ama beş like geçersek ona gelir yani. Yani yine video gelebilir. Arkadaşlar beş like hedefimiz. Arkadaşım Hasan Güzel kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun da güzel içerikleri var. Severek izliyorum. Siz de abone olabilirsiniz. Ah, beş çıktı. Yani abone olmanızı tercih ediyorum. Güzel güzel mobil oyunlar çekiyor da. Aha, altı çıktı. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Leon ver lan. Leon ver hadi. Bu kim? Nita mı? Neydi lan bu kızın ismi? Penny. Neyse. Var mı daha paramız? Evet. Bunu da açalım. Evet. beş çıktı. Neyse bitirelim videoyu. yirmi dokuz. Bak canım bir tane daha açmak istiyor. Hadi bu son arkadaşlar. Bu son. Söz bu son hadi. Evet. seksen, yetmiş altı. Bir tane daha açabiliriz. Ya bir tane daha çıksın karakter ya. Hadi. Aa, bu çıkmamış lan. Şerefsiz herifler var. Şunu açak da. Bari para verin lan. Heh. Hadi. Ya üf. Bıktım bu reklamlardan ya. Evet. altı. Evet altı. altı arkadaşlar. Son karakterimiz kim oluyor? Lütfen güzel bir şey ver ya. Lütfen hadi. üç iki bir. Ha, Nita ya. Ya yürü git. Bütün kötüleri verdi yemin ediyorum bu videoda. Bunun ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı, e, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir dakika bekleyin ya, dur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi beş like geçerse ikinci bölümü anında gelir. Hoşça kalın. Bay bay.